Merhaba arkadaşlar, ben Emine Hoca. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. Dönem 1. Yazılı çalışmasına hoş geldiniz. Güzel karşılayayım ki size sınavınız da güzel geçsin inşallah. Sizlerle 1. ünitemizi bitirmiş olup ara tatilden sonra 1. yazılılarınız için bu çalışmamızı hazırladım. İnşallah işinize yarar. Soru tipleri hakkında da sizlere bilgi vermek istiyorum. Nasıl sorular geliyor karşınıza ve bunlara benzer çalışmaları yapacağız şimdi sizlerle birlikte. Ve başlayalım. Birinci çalışmamız nelermiş? Sorularımızı doğru yanlış, boşluk doldurma, klasik eşleştirme şeklinde hazırlamış oldum. Çoktan seçmeli sorularımız da var gördüğünüz üzere. Ve birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları uygun şekilde cevaplayınız diye. Ve kitabın dışında herhangi bir yerlerden faydalanmadık arkadaşlar. Kitabın konusu neyse ondan alıntı yaparak sizlere soru sorduk. Kitap dışında herhangi bir konudan soru yoktur. Aşağıdakilerden hangisi kimya alanında Nobel ödülünü alan alimdir dedik. Ali Kuşçu, Aziz Sancar, Piri Reis, Evliya Çelebi, Elkindi dedik. Burada bizim cevabımız ne olacak? Aziz Sancar olacak arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Aziz Sancar'ın hayat hikayesi zorluklarla geçmiştir. Onu hani merak edenler varsa bakabilir. Kimya alanının en önemli alimidir, bilim adamıdır diyebiliriz. Ali Kuşçu astronomi alanında, Piri Reis coğrafya alanında, Evliya Çelebi yine coğrafya alanında, Elkindi dediğimizde ilk İslam filozofu yani felsefe alanında öncülük etmişlerdir, çalışmalar yapmışlardır arkadaşlar. Birinci sorumuz çok kolaymış. İkinci sorumuza geçtiğimizde ise Hazreti Peygamber'in Medine'de eğitim öğretim faaliyetlerini yürüttüğü yerin adı aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Cevabımız A seçeneği olacak. Yani Suffe. Diğerlerini de hemen okuyalım. Nizamiye Medresesi, Sahn-ı Seman, Darül Erkam, Beytül Hikme. Bunların her birisini tek tek sizlere açıklayacağım tabii ki. Çünkü ben Suffe'yi burada çalışma olarak ekledim ama başka bir sınavda karşınıza nasıl gelir? Ya Nizamiye Medresesi'nin bilgisini verirler size, onu sorabilirler ya da Sahn-ı Seman'ı, Darül Erkam'ı ya da Beytül Hikme'yi. Bu şekilde bunlar hakkında bilgi verip sorusunu sorabilirler. Bundan dolayı da her birisini tek tek açıklamak sizler için önemli olacak. Nizamiye Medresesi dediğimizde bakın arkadaşlar, Büyük Selçuklu döneminde kurulmuştur. Nizamül Mülk tarafından. Nizamül Mülk tarafından 1067 yılında kuruluyor Nizamiye Medresesi. Sahn-ı Seman Medresesi yine Osmanlı döneminde arkadaşlar, Osmanlı döneminde kurulan bir medresemiz. Darül Erkam dediğimizde Mekke'de İlk gizli eğitimin yapıldığı. İlk gizli eğitim. Çünkü Kur'an-ı Kerim ayetleri geldiğinde neydi? İlk başta bütün halka değil de sadece Hazreti Peygamber kendi çevresiyle başlamıştı anlatmaya. Onları da Kur'an eğitimini, Kur'an ayetlerinin öğretildiği yer olarak sahabenin evi Darul Erkam, Erkam evini onlara eğitim için açmıştı. Beytül Hikme dediğimizde de tercüme faaliyetleri. Tercüme faaliyetleri gelsin aklınıza. Ve bilim evi arkadaşlar, insanların araştırma yaptığı yer bir kütüphanedir. İlmi araştırmaların zirvesi. Kütüphane olarak gelsin aklınıza. Tercüme faaliyetlerinin yapıldığı yer, ilmi araştırmaların zirvesi olarak. Suffe dediğimizde ise Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettikten sonra orada bir tane mescit inşa ediyorlar. Mescid-i Nebevi, yani Peygamberin mescidinin yan tarafına kurulan eğitim öğretim yeri neresidir? Suffe'dir arkadaşlar. Her birisini tek tek açıkladık. Umarım karşınıza gelir. Yukarıda hangi ilim dalından bahsedilmektedir diyor. Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace, Ebu Davud ve Nesai gibi alimler Peygamberimizin söz tutum ve davranışlarını derleme, açıklama ve yorumlama yapmışlardır. Bu alimler arkadaşlar hangi alanda çalışma yapmıştı? Tefsir, dil, coğrafya, hadis, matematik dediğimizde cevabımız, ay kalemi de tutamadım, düşüyordu az kalsın elimden. Cevabımız hadis olacak. D seçeneği. Hadis dediğimizde buradaki alimler 6 taneydi. Bu 6 hadis kitabından bahseden alimlerin kitaplarının toplanma adına ne diyorduk? Kütüb-ü Sitte diyorduk. Yani 6 hadis kitaba. Onlar da kimler yazmıştı? Zaten burada yazdık. Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace, Ebu Davud ve Nesai diyoruz. Ve bu sınavda, üniversite sınavınızda da karşınıza gelebilir. Burası önemli. Çünkü başka sınıflarınızda da karşınıza gelecek konularla alakalıydı. Tefsir alanında dediğimizde Kur'an-ı Kerim ayetlerini yorumlayan, açıklayan ilim dalı gelsin aklınıza. Dil dediğimizde sadece hani edebiyat, şiir, hikaye bunlar gibi konular gelsin. Çünkü Arap Dili ve Edebiyatı adlı bir dersimiz de var bize. Coğrafya dediğimizde yeryüzü şekillerini bunu biliyorsunuz zaten. Piri Reis'i buna örnek verebiliriz. Haritayla alakalı çalışma yapmıştır. Matematik alanında dediğimizde cebrin kurucusu Harizmi aklınıza gelsin. Bu ilim dallarını sizlerle de görmüş olduk arkadaşlar. Yukarıda bilgileri verilen İslam alimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tıp alanının öncüsü El Kanun Fit Tıp adlı eseri vardır. İslam tıbbını zirveye taşımıştır diyoruz. Biruni, Ebu Hanife, İbn Sina, Ebu Bekir Razi, Gazali diyoruz. Cevabımız çok basit, çok da kolay. İbn Sina C seçeneği olacak arkadaşlar.
Şimdi Biruni, Ebu Hanife, Ebu Bekir Razi, Gazali dediğimizde bunlar da farklı alanlarda. Mesela Ebu Hanife'yi biz hangi alanda duyarız? İbadet ederken işte mezhebin ne diye sorduklarında Hanefilik diyorlar ya insanlar. İşte Ebu Hanife fıkıh ilmiyle alakalıdır. Ebu Bekir Razi bakın felsefe, psikoloji, bunları yazabiliriz. Felsefe diyebilirim buna. Gazali dediğimizde yine felsefe. Biruni dediğimizde arkadaşlar yine astronomi gelsin aklınıza. Astronomi gelsin aklınıza. Cevabımız C seçeneği. İbn Sina tıp alanında öncülük yapmıştır ve eseri ansiklopedik eser olarak bakın zirveye, İslam tıbbını zirveye taşımıştır. Şimdi bir diğer sorumuza geldiğimizde ise bakın bu sorumuz klasik bir soru, mutlaka gelecektir. Bu soruya ben yıldız atıyorum. Bu çoğu hocamızın sorduğu sorularla alakalı. İslam medeniyetinde öne çıkan eğitim kurumlarından 5 tanesini yazınız dedim. Ben buraya birkaç tanesini verdim. Boşlukları da siz doldurun. Kendinize göre 5 tanesini yazabilirsiniz istediğiniz. İlk başta cami ve mescitleri getirin aklınıza. Cami ve mescitler gelsin. İlk eğitim, öğretim yerleri. Cami, mescitler, mektepler, medreseler, Beytül Hikme. Daha sonra bakın arkadaşlar Beytül Hikme, Rasathane. Yazmadık mı? Rasathane. Bunu da yaptık. Kütüphane, şifahane, Darül Hadis dedik. Darül Hadis, onları tek tek şimdi sizlere açıklayacağım zaten. Darül Hadis'ten önce Darül Kurra var. Darül Kurra. Şimdi bunlar neler? Buralara bakalım. Bunlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Bunlar İslam medeniyetinde öne çıkan eğitim kurumlarıdır. Cami, mescitler eğitimin yapıldığı ilk yerlerdir diyoruz. İlk Darül Erkam'la başlıyor gizli eğitim yeri. Daha sonra Peygamberimiz mescit inşa ediyor. Mescid-i Nebevi üzerinde suffe kuruluyor. Buradan hareketle eğitim öğretime İslam dininin önem verdiğini görebiliyoruz. Cami ve mescitler daha sonra yetersiz kalmaya başladığında İslam'ın yayılmasıyla coğrafyalara, farklı coğrafyalara, bundan sonra ihtiyaçlar artıyor. Mektep, medreseler kuruluyor. Mektepler Hazreti Ömer döneminde halife o zamanlar kurulmaya başlıyor, yaygınlaşacak. Medreseler dediğimizde bakın arkadaşlar yüksek öğrenim kurumlarıdır. Beytül Hikme dediğimizde tercüme faaliyetlerinin yapıldığı, ilmi araştırmaların zirvesi olan yer Bağdat'ta kurulmuştur. Rasathane dediğimizde gözlem evi gelsin aklınıza. Kütüphane dediğimizde araştırmaların yapıldığı yer olarak şu an günümüzde bulunduğumuz şehirlerde de büyük kütüphaneler mevcuttur. Kütüphane deyince aklımıza sadece dini çalışmaların yapıldığı yerler gelmesin. Bütün alanlarla alakalı çalışmaların bulunduğu yer.
İnsanlar buraya gidip araştırmalarını yapabiliyorlar. Şifahane dediğimizde diğer adı hastane zaten günümüzdeki adı. Darül Kurra dediğimizde bu kavram karşınıza klasik soru da olarak gelebilir. Boşluk doldurma da olarak gelebilir. Kur'an eğitiminin verildiği yer medrese olarak Kur'an eğitiminin en üst seviyede iyi bir şekilde öğretildiği, bütün kurallarına göre öğretildiği yere Darül Kurra diyoruz. Darül Hadis ise Hazreti Peygamber'in hadislerini sistemli bir şekilde öğretilen ev yere biz Darül Hadis diyoruz. Bunların da tanımlarını size vermiş oldum. Hemen yeni bir sorumla karşınızdayım. Müslüman bilim adamlarının bilim alanında yaptıkları çalışmalara 5 tane örnek veriniz demişim. Burada ben 5 tane bilim adamını yazdım. Ek olarak da hani ekledim. Siz de istediğiniz daha birçok bilim adamı var. Bakın Müslüman bilim adamları. Burada birçoğu var ama sizin ben örnek olarak bunları seçtim. Sizin de karşınıza gelebilir. İbn Sina hangi alanın öncüsüydü arkadaşlar? Hangi bilim dalının öncüsüydü? Tıp alanının öncüsüydü. Harezmi dediğimizde cebrin kurucusuysa yani işimize yarayan bir ders. Matematik. Piri Reis dediğimizde haritayla alakalı çizimleri yapan Piri Reis. O zaman hangisi olur? Coğrafya. Akşemseddin. Bu ismi belki kitabınızda gözden kaçırmış olabilirsiniz arkadaşlar. Yine tıpla alakalı ilk mikroptan bahseden, şuraya hemen küçük not alayım. İlk mikrobu bulan da diyebiliriz. Bulan, bahseden, tıp alanı diyoruz işte yine arkadaşlar. Elkindi dediğimizde İslam felsefesinin temelini oluşturur. İlk İslam filozofudur dediğimizde felsefe diyoruz biz ona. Şimdi ek olarak buraya yine ekledim. Elmalı Muhammed Hamdi Yazır dediğimizde İslam ilimlerinden hangisi tefsir alanında çalışmalar yapmıştır ve ansiklopedik bir eseri vardır tefsirle alakalı. Aziz Sancar dediğimizde kimya Nobel ödülünü almış mıydı? Almıştı. Sizler de buraya birçok alimi, Ali Kuşçu'yu ekleyebilirsiniz, Evliya Çelebi'yi ekleyebilirsiniz. Daha birçok alim var. Gazali'yi, Farabi'yi, bunları buralara bu bilim adamlarını ekleyip sizler de hangi bilim dallarında çalışmalar yaptığını eşleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle doğru yanlış çalışmam var. Onu da yapalım. Aşağıdaki cümleler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Bunu görüyoruz. Doğru yanlışlar da en sevdiğim, en kolay olandır. Hemen soruyu okuyarak yapabiliriz. Tarihteki yüksek öğrenim okulları olarak medreseler bilinmektedir. Yüksek öğrenim okulları diyor. Doğru mu yanlış mı?
Doğru arkadaşlar. Eğer tarihte yüksek öğrenim değil de ilk öğretim olarak medreseler bilinmekteydi deseydim yanlış olacaktı. Çünkü medreseler değil ilk öğretim seviyesinde mektepler ilkokulda okuma yazmanın öğretildiği yer olarak bilinmekteydi. Kur'an-ı Kerim araştırmaya ve düşünmeye önem vermez. Bu cümleyi okuyan zaten bilir. Yanlış. Önem verir çünkü. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri neydi? Oku. İnsanın yaratılışının bir gayesi vardır. İnsanın yaratılışının bir gayesi, bir amacı vardır dediğimizde doğru olacak arkadaşlar. Evrende yaratılan hiçbir şey başıboş bir oyun olsun diye yaratılmamıştır. Yeryüzündeki, gökyüzündeki bulunan her şeyin bir amacı, bir gayesi vardır. Her birisinin işleyişi vardır. Allah her şeyi bir düzene, ölçüye göre yaratmıştır diyoruz. Mektepler Hazreti Ömer döneminde kurulmaya başlamıştır. Bu bilgiyi az önce vermiştim. Hazreti Ömer döneminde. Hazreti Ömer kim derseniz arkadaşlar 4 halifeden bir tanesi. 4 halife yani Hulefai Raşidin kavramını görürseniz şaşırmayın. Hulefai Raşidin yani 4 halife dönemi. Raşidin. Neyse yazdım, görüyorsunuz siz. Ruh ve sinir hastaları musiki ile tedavi edilmiştir diyoruz. Doğru mu yanlış mı dediğimizde doğru oluyor arkadaşlar. Ruh ve sinir hastalarını musiki ile tedavi etmişlerdir. Burada İbn Sina bunun hakkında bizlere eserinde bizlere bilgi vermekte. Bitkisel yolla çalışmalar, hani bitkisel yolla tedavi yollarını söylemiştir. Daha sonra ruh ve sinir hastaları musiki ile tedavi edildiğini söylemiş. Su sesinin insana iyi geldiğini, kuş sesini dinletmişler, su sesi dinletmişler. Bunlar ruh ve sinir hastaları açısından faydalı olan çalışmalardır arkadaşlar. Bunu da yaptık mı? Yaptık. Şimdi geliyor diğer bir sorumuz. Bunu da seviyorum ama kelimeleri vermedim. Bunu da siz bulursunuz artık. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. Astronomik gözlemler yapmaya yarayan özel bina ve evlere ne ad veriliyordu arkadaşlar? Gözlem evi dediğimizde hangi yerde burası? Hocam bunu biz bu sene duyduk derseniz, günümüzde işlevini kaybetmeyen, hala işlevsel olarak bulunan bir tane rasathanemiz vardı. O da acı olayları inceliyor aslında ama depremle alakalı yeri inceleyen yer neresiydi arkadaşlar? Kandilli Rasathanesi. Kandilli Rasathanesi. İslam medeniyetinde yüksek seviyede ilmi araştırmalar ve tercüme faaliyetlerinin yapıldığı eğitim kurumları. Tercüme faaliyetlerinin yapıldığı yer neresiydi? Ya klasik gelir ya da boşluk doldurma gelir. Beytül Hikme diyoruz arkadaşlar.
Beytül Hikme. Kur'an öğretilen ve hafız yetiştirilen mekteplerin kıraat eğitimi yapılan medrese veya bölümlerin genel adına biz ne ad veriyorduk? Bak az önce bazı kavramlar üzerinde durmuştum. Bunlar ya boşluk doldurma ya klasik olarak gelebilir demiştim. Kur'an öğretilen, hafız yetiştirilen yere Darül Kurra deniliyor. Darül Kurra. Kurra zaten hafızların en iyi şekilde yetiştirildiği anlamına gelir arkadaşlar. Allah'ın her şeyi bilen anlamındaki ismi, Allah'ın bakın her şeyi bilen anlamındaki ismi Esmaül Hüsna'sı El Alim'dir. Allah alimdir diyoruz ya, Allah her şeyi en iyi bilendir. Burada alim dediğimizde Allah'ın ismi anlamına gelen, Allah'ın 99 tane güzel ismi vardır diyoruz ya, 99 güzel ismi. Buna ne ad veriliyor peki? Esmaül Hüsna. Esmaül Hüsna adı veriliyor. Bu da aklınıza kalsın. Belki başka yerde sınavlarda karşınıza gelir. Testlerde, denemelerde karşınıza gelebilir arkadaşlar. Şimdi devam edelim yine boşluk doldurmamıza. Mekke'de zor şartlar altında ilk eğitim yeri, hatta buraya gizli eğitim yeri de diyebiliriz. Neresiydi? Bir sahabe evini eğitim için Kur'an-ı Kerim öğrenilsin diye veriyordu. Orada Peygamberimiz Kur'an ayetlerini insanlara anlatıyordu, açıklıyordu. Darül Erkam olacak. Darül Erkam. Erkam'ın evi. Kur'an-ı Kerim'in ilk mesajı nasıl başlıyordu arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'in ilk mesajı oku emri ile başlar diyoruz. Bunu da yaptık mı? Bunu da yaptık. İslam dini bilime ne der? Eder? Teşvik eder arkadaşlar. Bu cümle çok önemli. Din bilim ilişkisini açıklayınız dediğinde hocalarınız eğer klasik bir soruyla karşılaşırsanız din bilim ilişkisinde İslam dini bilimi teşvik eder diyoruz. Reddetmez diyoruz. Eğer doğru yanlış içerisinde de İslam dini bilimi reddeder dersek doğru mu yanlış mı diye yanlış olur. Çünkü teşvik eder ve bununla alakalı birçok ayetimiz vardır. İlk burada bu ayetimizde oku emriyle bilimi teşvik ettiğini, insanların araştırması gerektiğini, Allah insanları diğer canlılardan üstün kıldığını bizlere bildirmektedir. Akıl verdim, irade verdim diyor. İnsan aklıyla araştırır, anlar, merak eder, düşünür. İnsan düşünen bir varlıktır diyoruz. İnsan aklıyla işte Allah'ın ayetlerini okuyarak kendini geliştirir ve katkı sağlar topluma, kendisine. Bir sonra bir ayetten size bir boşluk bıraktım. Bunu da sizlerle sürekli konuşmuştuk zaten bu ayet üzerinde. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu?
Bilmeyenler bir olur mu? Şüphesiz ancak akıl sahipleri bunu hakkıyla düşünür diyoruz. Bu ayetimiz önemli çünkü insanların araştıran insanla araştırmayan insanın arasındaki farkı buradan anlayabiliriz. Akıl sahipleri gerçekten neden yaratıldığının farkında olur. Yani aklını kullanan insanın hayatı anlamlı olur. Böyle düşünmesi gerekir. Bir kalemin bile ne işe yaradığını düşündüğünde gerçekten bir anlam yükleyebiliyorsa bazı şeylere hayatı anlamlı olur arkadaşlar. İnsanların nesilden nesile aktardıkları siyasal, sosyal, ekonomik faaliyetler, kurumlar, değerlere nokta nokta denir diyor. Bu da bizim konumuzla alakalı bir kavram. Ya klasikte gelecektir ya da boşluk doldurmada. Ben sizler için vakit kaybı olmasın diye buraya yazdım. Buna da medeniyet diyoruz arkadaşlar. İstiklal Marşı'nın içerisinde ne diyor? Medeniyetle alakalı bir beytimiz var orada. Ona bir bakmanızı istiyorum. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diyor. Burada medeniyet nedir? Bizim değerlerimiz, faaliyetlerimiz, kurumlarımız ve nesilden nesile aktardığımız değerler diyebiliriz. Buna medeniyet deniliyor. İslam medeniyetinde öne çıkan eğitim kurumları diyoruz ya, İslam medeniyetinde zamanla bakın Hazreti Peygamber'den günümüze kadar gelen eğitim kurumları, işte buna biz medeniyet diyoruz arkadaşlar. Evet, benim yazılı çalışmam bu şekildeydi. Umarım işinize yarayacaktır. İnşallah yüksek notlar alırsınız. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. İnşallah yüksek notlar alırsınız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani sorular ya doğru yanlış da gelir ya boşluk doldurmada, klasikte, bunları tahmini olarak ben yaptım. Birebir aynısı çıkar demiyorum. Ben sadece işinize yarasın diye böyle bir çalışma yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.